Merhaba arkadaşlar, E Y T meselesi bitecekmiş gibi durmuyor. E Y T yasası çıkana kadar E Y T konusu daha çok gündem olacakmış gibi duruyor. Biliyorsunuz AK Parti kanadından özellikle AK Partili milletvekilleri yeni E Y T açıklamaları yapıyorlar. Çalışmalarımız var diyorlar. Ve mecliste de muhalefet kanadı E Y T için yeni beklentilerini, iktidarın yapması gereken şeyleri dile getirmeye devam ediyor arkadaşlar. Doktor ve diş hekimlerine ek ödeme ve ek gösterge ile ilgili teklif Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilirken görüşmeler sırasında E Y T sorunu da gündeme geliyor. E Y T konusu biliyorsunuz asgari ücret konusunda, emekli maaşları konusunda, üç bin altı yüz ek gösterge konusunda sık sık mecliste gündem oluyor. Ve Sayın Çulhaoğlu, İYİ Parti Adana Milletvekili Mehmet Metanet Çulhaoğlu iktidara vaatlerini hatırlatarak bu dediklerinize de geleceksiniz ama çok geç olacak diyor. Her işte olduğu gibi bunda da geç kalacaksınız. Bakın hala üç bin altı yüz ek gösterge sözünü tutmadınız diyor. E Y T'lilerin sorunlarını çözmediniz diyor. Vatandaşlarımızı mağdur etmekten başka bir şey yapmadınız diyor. Artık milletimiz iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemi istiyor. Liyakatli, işinde iyi ve cesur kadrolarımızla biz hazırız diyor arkadaşlar. Gelin emekliliğini hak etmiş, her türlü primini yatırmış ama siz, size takılmış, yani yaşa takılmış kişilere bir an önce emeklilik haklarını verelim diyor arkadaşlar. Güzel bir açıklama olmuş. Muhalefet sık sık zaten bu tip açıklamaları yapıyor. İktidara en azından bir gönderme sunuyor arkadaşlar. Olası erken genel seçimler öncesinde bizce E Y T yasası da artık çıkacak. Hem de iktidar tarafından çıkarılacak. Kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşmak için can atıyoruz. Siz de iktidardan beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.